Herkese selam, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün saçlarınızı baştan aşağı değiştirecek bir ürünle Arzum'un saç düzleştiricisiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki biz bayanlar için saç düzleştiricileri gerçekten vazgeçilmez ürünler arasında. Saçları çok çabuk kabaran, kıvırcık ve dalgalı olan, saçları düz olup da çok kolay şekil almayan saçlar için veya saçlarında hiçbir problem olmayıp sağlıklı, parlak ve pürüzsüz, havalı bir saç isteyenler için vazgeçilmez bir ürün bence. Ürünü size anlatmadan önce videonun başında da izlediğiniz gibi kendimde de test ettim ve saçlarımı şekillendirdim. Ben düzleştiriciyi oldukça iyi bulduğumu söyleyebilirim. Şimdi test ettiğim ve kalitesine güvendiğim bu ürünü hemen yakından inceleyelim. Plakalarında bulunan keratin ve argan yağı özelliği ile saçlarınızı besler ve yıpranmasına izin vermez. Saçlarınızın yapım işlemi sırasında ise 360 derece dönebilen kablosu sayesinde hiçbir şekilde saçınıza dolanması gibi sorunlar yaşamazsınız. Yan tarafında 230 dereceye kadar ısısını ayarlayabileceğiniz tuşlar yer alıyor. Hızlı ısınan düzleştiricimiz sayesinde saçlarınızı çok kısa sürede yaparak zamandan kazanmış olursunuz. Arzum saç düzleştiricimiz LED ekran, 30 dakika sonra otomatik kapanma ve plaka kilitleme özellikleri sayesinde kolay kullanım ve saklama imkanı sunar. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.